Dostlarım, on iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde İsabeyli Ovası'na bahçenin sulanması için gitmiştim. Orada sulayıverecek olan arkadaş Hüseyin ismindeki kişi. Ben dedim ki Hüseyin'e, Hüseyin dedim, benim ayağım dedim, sol ayağım dedim kasıyor ve ağrı yapıyor dedim. Ama dedim yedi Ağustos'ta doktora çıktım, merhem verdi, ağrı kesici verdi, bir de buz verdi. Onu kullandım ama ağrım devamlı devam ediyor. Ağrım geçmedi dedim. Bu dedim acaba ne olabilir? Yani kullanıyorum ilaçları, buz koyuyorum günde iki sefer on beşer dakikadan jel olan buzlardan, difrizden çıkartıp bu baldırımın altına böyle koyuyorum şu şekilde. Bu şekilde koyuyorum ama ağrılarım geçmiyor. Merhemi sürüyorum, jel merhemi sürüyorum, geçmiyor. Dedim bu ne olur acaba dedim ben. Saadettin abi dedi. Aynı durum bende de var. Sen dedi bel fıtığı olmuşsun. Benim de dedi sol ayağım dedi kasıyor dedi ve dedi ağrı yapıyor dedi. Sağ ayağımda bir şey yok dedim. Dedi bel fıtığı genelde sol ayakta olur. Sen dedi bel fıtığı olmuşsun dedi. Ayağım dedim kasıyor dedim. Tamam dedi. O zaman ben sevindim. Dedim ya tamam dedim. Ya dedim e, nasıl olsa dermanı bende. E, bel fıtığı olduğu için dedim sıkıntı yok dedim. Ya Saadettin abi dedi insan bel fıtığı olduğu için sevinir mi dedi. Neyi sevinmeyeyim dedim. Dermanı bende dedim. Çünkü insanlara veriyorum dedim. Bel fıtığını geçiriyor. Ben dizlerimden ağrıdı, dizlerimin ağrısını geçirdi. on on beş gün sürdüm. Düzenli şekilde günde iki sefer. iki bin on dört senesinde dizlerimin ağrısını geçirdi. iki bin on dördün sonunda dizlerimin ağrısını geçirdi. Ondan altı sene sonra, pardon iki bin on dört, dört sene sonra iki bin on sekizde boyun fıtığı oldum. Boyun fıtığımı geçirdi. E dedim şimdi bel fıtığı oldum. Bunu da geçireceğimden şüphem yok dedim. Onun için seviniyorum dedim. Allah dedi ilk defa dedi e, bel fıtığı olan kişinin dedi sevindiğini ilk defa ben görüyorum dedi hayatımda dedi. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Bel fıtığı olup da sevinen insan dedi ilk defa sende gördüm dedi. Yani böyle bir şeyle dedi ilk defa karşılaşıyorum dedi. Allah dedim ben dedim e, e, ağrılarımın dedim bel fıtığından olmasından dolayı dedim üzüntü içerisinde değilim. Ondan sonra oradan ayrıldım, eve geldim. Ve akşam on iki Ağustos akşamı dedim ağrı yağını e, sürmeye başladık. Bugün on beş Ağustos akşamı üç günlük sürüm yapılmış oldu. altı sefer sürdüm. Bu altı sefer sürümden sonra sol ayağımdaki ağrılarda azalma oldu ama geçmedi. Hatta ayağımı, şu ayağımı şöyle, şöyle fazla yapamıyordum yani. O ilk ağrının on iki Ağustos'ta böyle ayağım böyleydi. Şu anda ayağımı tam böyle kıvırabiliyorum. Ama önceden şu kıvırmayı yapamıyordum yani sol ayağım. Sağ ayağımda zaten ağrı yok. Bu sol fıtık da, bel fıtığı da genelde sol ayakta olduğunu söylediler. Sol ayağın kasması ve sol ayağın arka baldırların ağrımasından dolayı sen e, ama şu anda bu altı sefer sürdüm, daha yedi sürülmedi. Birazdan sürülecek. Sürülümünü de göstereceğim. Şu anda bu şekilde ayağımı kaldırabiliyorum. Ama ayağımın mesela sağ ayağımın üzerine rahat oturabiliyorum. Rahat oturabiliyorum ama sol ayağımın şu anda sol ayağımın üzerine şu anda oturma imkanım yok. Oturma denediğim zaman burada kasıyor, ağrı fazlalaşıyor. Yani bu şekilde kalabiliyorum. Ama bükebiliyorum. Eskiye göre daha fazla bükme oluyor. Böyle bunu yapabiliyorum yani. Önceden bunu yapamıyordum. Tabii altı sürüm oldu. Şimdi yedinci sürüm yapılacak. Tabii e, bu sürüm şekli de önce ayakta ağrı yağımız, ağrı yağımız sizi gösteriyorum. Bunu eşim şimdi ayaktayken sürecek. Sonra yattığım yerden de güzelce onu yapacak. Sürecek yani. Şimdi atletimi çıkartıyorum. Atletimi çıkartıyorum. Şimdi sırtıma yüzü koyun yatıp eşim ensemden kuyruk sokumuma kadar düzgünce bunu şey yapacak. Tıklatarak omurilik bölgesini baştan aşağı yukarıdan enseden kuyruk sokumuna kadar bu şekilde tıklatarak yağın akıp sonra üç parmakla bu kanal boyunca aşağı yukarı yapacak yani. Üç parmak. Yağı dışarı gerektiğinden fazla taşırmanın bir anlamı yok. Çünkü esas sürülmesi gereken yer omuriliğin olduğu yer. Çünkü oradaki e, sinirin sıkışmasından dolayı meydana gelen bu bel fıtığı hem belde ağrı yaptığı gibi ayakta da kasılma yapıyor ve ağrı yapıyor. Bu şekilde sürme işlemi yapılıyor ve güzelce dağıtılıyor. Dağıtıldıktan sonra ağrı yağı sürme işlemi bit- bitiyor. Ben şimdi e, yatmayacağım, oturacağım. Tabii arkamı hiçbir yere dayamayacağım. Dayamadan konuşmamı devam edeceğim.
Tamam. Sağ ol Tülay. Evet. Tabii bu ağrı yağının etkisi sürümden sonra bugün şu anda yedinci sürümüm oldu. Bu on beş Ağustos akşamı yedinci sürüm yapılmış oldu. O günden bugüne yedinci, altıncı sürüm, şimdi yedi sürüldüğü için altı için bahsediyorum. Bayağı bir düzelme var. Ama şimdi geçti dersem de olmaz. Çünkü ağrım devam ediyor. Gösterdiğim gibi ayağım üzerine oturamıyorum. Oturduk yerden namaz ama dizlerimde ağrı yok. Dizlerle bir alakası yok. Ayağımın arka baldır ve arka kasları kasıyor. Yani ağrı yapıyor. Ee, yürürken ağrım eskiye göre azaldı. Ama gene de tabii var. Hani merdiven çıkarken bir şey olmuyor. Ee, eskiden biraz zorlanıyordum ama şu anda merdiven çıkarken bel fıtığı olmasına rağmen e, eski şiddeti yok, azaldı. Ama geçti diyemem. Şimdi bunun geçme süresi de bu yağı, bu şişeyi, ağrı yağı şişesini bitene kadar kullanacağım ben. Bunu bitene kadar kullanacağım. Bittikten sonra kimisinin yirmi gün sonra yağın bitiminin bitiminden sonra yirmi gün, kimisinin bir ay, kimisinin kırk beş gün, hatta kimisinin de üç ay sonra ağrının tamamen geçtiğini söylediler. Şimdi ben de bunu e, sürmesini bitirdikten sonra, bu şişenin sürmesini bitirdikten sonra artık yağı kullanmayacağım. Bekleyeceğim. Ağrı ne zaman geçiyor? Bunu tekrar ileriki çekeceğim videolarda sizleri söyleyeceğim ve anlatacağım. Şu andaki durum bu. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Hayırlı akşamlar efendim.